Al. İki hakkım var. Devam ediyor. Al.
İki tane hakkım varsa ve yine atamadı. Aa.
Bombeli at, bombeli.
Selam.
Selam.
Atmadı. Ne haber?
Bir de.
Evet.
Azerbaycan'dan.
Azerileri çok severim.
Arzu da dedi ya.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Canımız sıkılıyor evde. Öylece yayın açmış olduk. Her şey yolunda. Sen de?
Evet. İyi.
İyi. Azeri'de de durumlar aynı mı?
Evet, evde kalıyoruz.
Vallahi bizim buradaki caddeler komple bomboş. Burada hiçbir şey yok.
İlham Aliyev miydi onların şeyi?
24 saat evdeyiz.
24 saat, evet. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Azerbaycan'a ne zaman geleceksin?
Azerbaycan'a ne zaman geleceğim? İnşallah en yakın zamanda filmin galası çıktığı zaman orada, yani gala olduğu zaman anca Azerbaycan'a gelebilirim. Tamam.
Tamam.
İnşallah görüşmek üzere o zaman.
Teşekkürler.
Kendine çok iyi bak. Bay bay.
Görüşürüz.
Ya, Azeriler çok tatlılar. Tamam.
Evet.
Bence bir oyun oynayalım.
Eski dondurma suyumu alsana.
Hayır, oyun oynayalım bence. Nasıl bir oyun oynayalım? <clears throat> Herkes hayatında bence en iğrenç anını bir cümlede anlatsın gibi bir şey.
Nasıl oynuyor?
Ben. Evet, Erol Türkseven, çok sen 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 dedin. Seni alacağım. Neredesin? Erol. Canım. Seni bulmaya çalışıyorum ama göremiyorum. Yoksun. Yoksun.
Yine varlığım.
Nine nine nine. O değil, başka bir şarkıydı o. Yoksun. Yoksun.
Ne demek bu be?
Yoksun.
Bir dakika.
Gelmedi aklıma. Uuu. Muz. Ekstrayı aldım şu an.